Arkadaşlar merhabalar. Atomların uyarılması ile ilgili bir sorumuz var. Sorumuz şöyle. Hidrojen atomunun spektrumunda bulunan Lyman serisindeki ışımalardan alfa ışınının dalga boyu lambda alfa, beta ışınının dalga boyu lambda beta'dır. Buna göre lambda alfa bölü lambda beta oranı kaçtır? Burada arkadaşlar enerji seviyelerini gösterdik. Şimdi bu seviyelerde elektronların sahip olabilecekleri toplam enerjileri hesaplayalım. Enerji biliyorsunuz eksi R çarpı Z kare bölü N kareden hesaplanıyordu. Buradaki R Rydberg sabiti, yani bir sabit. Bize verilen atom hidrojen atomu. Hidrojenin atom numarası bir. Dolayısıyla Z de sabit. Bu durumda arkadaşlar enerjinin neyle doğru orantılı? Bakınız eksi bir bölü n kare ifadesiyle doğru orantılı. Yani yörünge numarasının karesiyle E, ters orantılı diyeceğim ama burası eksi olduğu için aslında doğru orantılı oluyor. Şimdi o zaman şöyle diyebiliriz. Bakınız birinci yörüngede sahip olduğu enerji eksi bir bölü e, n'in yerine bir yazdığımız zaman eksi bir bölü bir gibi bir sayı çıkıyor. O zaman e, birinci enerji seviyesinde sahip olduğu enerjiye mesela ne diyelim? Eksi E diyelim. Şuraya eksi E dediğim zaman ikinci yörüngede bakın buraya kare gelir. E, ikinin karesi dört. O zaman eksi bir bölü dörtten ikinci yörüngede sahip olacağı enerji eksi E bölü dört. Üçüncü yörüngede n'in yerine üç yazdığımız zaman eksi bir bölü dokuz. Yani sahip olacağı enerji elektronun eksi bir bölü dokuz. İşte dördüncü yörüngede de eksi E bölü dördün karesi on altı yapar. Eksi E bölü on altı. Şimdi burada yapacağı ışımalara dikkat edelim. Bakın şu ışımayı yaptığı zaman yaydığı enerji ne olacak? İkinci yörüngedeki enerji ile birinci yörüngedeki enerji farkı kadar bir enerji yayınlayacak. Yine arkadaşlar bu ışımayı yaptığı zaman üçüncü yörüngedeki enerji ile birinci yörüngedeki enerji farkı kadar enerji yayınlayacak. E, zaten bizden de bunu istiyor arkadaşlar. O zaman karşılığını yazalım. Burada yayınlayacağı fotonun enerjisi, hatta delta E foton alfa diyelim. Burada yayınlayacağı enerji delta E foton beta olsun. Peki bu enerjileri nasıl hesaplayabilirim? Şöyle hesaplayabilirim. Delta E foton alfa eşittir. E, ne yapacağız arkadaşlar? E bölü dört ile E arasındaki farkı alacağız. Tabi eksi E bölü dörtten e, E iki eksi E bir yapacağımız için eksi E bölü dörtten eksi E'yi çıkaracağız. O zaman yazalım. Eksi E bölü dört eksi Eksi E diyeceğiz. Burası eksi E bölü dört artı E olur. Toplarsak eksi üç E bölü dört gibi bir değer çıkar. Bu kadarlık bir enerji yayınlayacak. Peki e, yayınlanan foton beta'nın enerjisi. Bu da üçten ikiyi çıkaracağız. Yani eksi E bölü dokuzdan yine eksi E'yi çıkaracağız. Şimdi burası da eksi E bölü dokuz artı E'den dokuz E eksi E daha sekiz E. Yani sekiz E bölü dokuz. Şimdi bu yayınlanan enerji e, değerleri. Fakat bizden dalga boylarını istemiş. O zaman arkadaşlar fotonun enerji denklemini hatırlayacağız. O da H C bölü lambdadır. Yani enerji dalga boyuyla ters orantılı. O zaman arkadaşlar şöyle yapalım. Birincisinin sahip olduğu enerji neydi? Eksi üç E bölü dört eşittir H C bölü lambda alfa. İkincisi için de yazalım. Eksi sekiz E bölü dokuz eşittir H C bölü lambda beta olacak. Karşılıklı olarak bunları sadeleştirmemiz gerekir. Şuradaki eksiler gitsin. Sabitler de sadeleşsin. Bakın şu H C'ler de gider. Geriye kalanları yazmaya çalışalım. Şimdi yukarıda üç bölü dört kaldı. Diğerini ters çevirdik. dokuz bölü sekiz olur. Ee, bir bölü lambda alfa. Diğerini ters çevirirsek lambda beta bölü bir olur. Sonuç yirmi yedi bölü otuz iki eşittir lambda beta bölü lambda alfa. Fakat bizden alfa bölü beta oranını istemişti burada. Dolayısıyla şöyle ters çevireceğim. Lambda alfa bölü lambda beta bulduğum sonucu ters çeviriyorum. Cevabımız otuz iki bölü yirmi yedi. Demek ki yayınlanan bu fotonların dalga boyları arasında böyle bir ilişki var. Evet sevgili arkadaşlar, sorumuz bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur. Tekrar görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar, kolay gelsin.